Herkese merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizlere e, C iki anlık hilesini göstereceğim. Videomuz kısa olacak. Hemen başlayalım isterseniz. Nasıl alınacağını, nasıl atacağınızı falan öğreteceğim. Gayet de basit aslında. E, şimdi bu video kanıt olaraktır aslında. Bildiğin kanıt size. Çünkü bu piyasada çok dolandırıcı var. Şimdi kime atsak? Ya şu doktor mudur nedir? Aynen, doktora atalım. Kral bir kendinden geçsin. Ee, şunu gönderelim hemen arkadaşlar. Mesela direkt bunu tek atacağım. Bu anlık olarak gidecek. Bu enayi de bunu yiyecek. Birazdan tepki verir büyük bir ihtimal. <laughs> Başkalarına da atalım. Acaba tepkilerini çok merak ediyorum. Ee, kesinlikle bir abazaya atmamız lazım, tamam mı? Şu herif <laughs> İzmirli abimize atalım hemen. Arkadaşlar bu arada tek çekimlik olarak da atabilirsiniz. Şu Vanlı'ya atalım. Bakın hemen mesaj geldi bu arada, ona bakmak istiyorum hemen. Böyle de fotoğraf olarak gözükecek. Yani yine anlık olarak gidecek, korkmayın. Doktorumuz güldü. Gecelik güzelmiş dedi. Aynen. <laughs> Ayrıca hikaye atabiliyorsunuz. Durun, profil oluşturalım bir tane. Sallamasyon bir şey. Şuraya da beş. Okey. Bu e-mail kısmında hiç e, şey yapmanıza gerek yok. Eee şöyle yapalım hemen. Uydurma bir Gmail yaz- yazmanız yeterli. Şuraya da şifre. Her neyse beş. Şifre ne bilmiyorum ama. Çok da umurumda değil. Hemen oluşturması lazım birazdan. Gerçekten çok yavaş bu uygulama. Hiç sevmiyorum abi ya. Saçma bir tarih girelim şuraya. Burası da kadın olsun amına koyayım. <laughs> Ee, fotoğraf çekelim abi. Şöyle siyah ekran. Aynen, siyah ekran işe yarar beyler. Çünkü kız sanıyorlar amına koyayım size. Ee, hayır bunu kullanacağım abi. Biraz hızlı olsa internet harika olacak ama. Başlayalım abi. Bu arada mesajlar gelmeye devam ediyor. Doktor fake olduğumuzu anladı. <laughs> Oo, arkadaşımız terbiyesiz görüntüler attı. Bu da yapmaya yanarız yazdı. Allah Allah. <laughs> Şimdi buradan hikaye atalım hemen. Şuradan galeriye girelim hemen. Abi niye böyle yavaş ya? Şuradan atalım. Bakın beyler kaç kişi yazacak acaba? Çok merak ediyorum. <laughs> Dayı çaktı bu, bu, bu arada bizim fake olduğumuzu.
Keşke abi. <laughs> Bakın arkadaşlar, attığım an attığım an insanlar yazmaya başladı. Bu arada fake olduğunu biri daha çaktı. Köpek besliyor musun? Seni beslerim abi. <laughs> Her neyse, bu videomuz bu kadar olsun. Ee, yani bu hileyi Telegram'da vereceğim yüz liraya. Çok basit. Bakın arkadaşlar, para teklifleri gelmeye başladı. <laughs> Ulan ya, ben bu uygulamayı çok seviyorum. Para teklifleri gelmeye başladı gördüğünüz gibi. Bu kadar basit. Bu enayileri keklersiniz artık. Türk ifşa mı bulursunuz, ne yaparsınız? Birinden mi alırsınız? Notlar falan atarsınız. İnsanların parasını alabilirsiniz. O kız sesi meselesini de halledersiniz. İnsanı keklemeyecek insan bulamazsınız burada. Ee, yani videomuz bu kadardı. Telegram'da satışını yapacağım. Arkadaşlar başkalarından alıp dolandırılmayın. Tek gerçek benim. Bilirsiniz ben kimseyi dolandırmam. yüz liraya satışını koyacağım. Yani bence sudan ucuz. Bir şey değil yüz lira. Hiçbir şey değil bu devirde. Hala videolar <laughs> gelmeye başlıyor. <laughs> Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.